Efendim e, merhabalar, merhabalar. Biliyorsunuz geçen... Efendim merhabalar. E, biliyorsunuz geçenlerde e, Gülistan e, ile malum şahıslar burada bana e, zorla beynime girip dilekçe yazdırdıklarında e, bugün e, Savcı Bey paparon göndermiş buraya ve şurada, şurada yazdırdılar efendim. Ben de şurada oturuyordum. Tamam mı? Önce şurada oldu konuşmalar, görüntülü. Ondan sonra ben buraya oturdum. Çıktıyı oradan kendisi yazıcıyla şey yapmış. Ondan sonra e, ben de burada oturdum. Bana e, zorla yazdırtırdılar efendim o dilekçeyi. Ama e, dedim ya ön büroda da, ön büroda da e, kameraya karşı tuttum. E, bunları gösterdim. Hem o çıktılar hem de evimdeki güvenlik kamerasından sevgili sayın savcım paparonları göndermiş ve C D'yi çıkarttılar efendim. Bir, bir, bir tanesini kendileri aldı, bir tanesini de bana verdiler efendim. Evet. Ya. Bunu hesap edemediniz değil mi? Ama işte devletimiz her zaman ne demişler? Zanlıyı yerden, yerin altında da olsa çıkartır. Helal olsun, Allah devletimize zeval vermesin efendim. Evimdeki güvenlik kamerasında ben de şurada oturuyordum. Zorla bana dilekçe yazdırdıklarında Gülistan ve diğer malum şahıslar. Sayın Savcım da tekrar e, buraya e, değerli e, Emniyet Teşkilatı'ndan görevlileri gönderdi ve kameranın kamerayı incelediler. İki tane, bir tanesiydi çıkarttılar. Bir tane de ben kendim istedim efendim. Evet, burada. C D burada. Kayıt cihazı. Bu da güvenlik kamerası. Bunu hiç hesap edemediniz. Değil mi? Hadi bakalım.
The award is not a competition.